Dolandırıcılar bu sefer de akıllı araçlarda bulunan hayalet ekranlara sızdı. Dijital ekranlardaki sistemleri çökertip kişisel veriler çalınıyor. Peki sürücüler ne yapmalı? Haberimizi izleyelim.
Siber korsanlar bu sefer de akıllı otomobillere sızdılar ve kullanıcıların hem kişisel veri güvenliğini hem de can güvenliğini tehdit altına aldılar.
Dolandırıcılar yine durmadı. Bu kez de araçlarda bulunan hayalet ekranlara sızdı.
Özellikle internet bağlantılarını kullanıyorlar. Wi-Fi, Bluetooth ve hücresel veri gibi sistemleri kullanarak yazılım açıklarından faydalanabiliyorlar.
Akıllı araçlardaki hayalet ekranlara sızan dolandırıcılar araçların hız ve yakıt sistemlerine de çöküyor ve verilerle oynuyor. Bu yöntemle kişisel veriler de tehlikeye düşüyor.
Bu tarz sistemlere müdahale edilmesi araçlardaki güvenlik ve gizlilik bilgilerine ulaşılmasını sağlıyor. Kişisel verileri, kimlik bilgilerinin de bu noktada çalınmasına sebebiyet veriyor.
Peki araç sahibi olan sürücüler ne yapmalı?
Araçların yazılımlarını sürekli güncel tutmalıdırlar ve özellikle halka açık Wi-Fi'lardan kaçınmalıdırlar. Bluetooth gibi bağlantıları yalnızca güvenli cihazlar üzerinden kullanmalıdırlar.
Bu noktada araç üreticilerine de iş düşüyor.
Sürekli sızma testleri gerçekleştirmeleri, araç içi güvenlik yazılımlarını güncel tutmaları, kimlik doğrulama ve fiziksel güvenlik önlemlerini ciddi manada arttırmalıdır.